Aksaray'da arıza yapan aracını emniyet şeridine çeken sürücü arkadan gelen kamyonetin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza Aksaray-Ankara Karayolu 25. kilometresinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre Aksaray'dan Ankara istikametine seyreden 06 DY 3787 plakalı otomobil ile seyreden Ahmet Uslu aracını arıza yapması üzerine emniyet şeridine çekti. Aşağıya inip aracına bakan sürücü ne olduğunu anlamaya çalışırken aynı yöne seyreden HY idaresindeki 06K 2472 plakalı kamyonet hem otomobile hem de sürücüye çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ve sürücü sürüklenirken kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen 112 acil yardım ekipleri sürücü Ahmet Uslu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri kamyonet sürücüsünü gözaltına aldı. Sürücünün cansız bedeni yapılan incelemelerin ardından otopsisi yapılmak üzere Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.